Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere OBS Studio'ya kamera nasıl eklenir bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sol köşede sahnelerde herhangi bir sahneniz olması gerekmekte. Eğer ekran kaydı alacaksanız ekran kaydını ekliyorsunuz ve ses çıkışlarını alacaksanız ses çıkışlarını ekliyorsunuz. Öncelikle isterseniz bunları size hızlıca göstereyim. Şuradan artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Pencere yakala veya ekran yakala diyorsunuz. Pencere sekmeleri yakalar. Ekranda komple masaüstü ekranını yakalar arkadaşlar. Aynı zamanda uygulama yakalamamız da var arkadaşlar. Veya oyun yakalıyor diyebilirsiniz. Sadece bu ekranda masaüstü görünmeden girmiş olduğunuz oyunun kaydını alır. Peki kamerayı nasıl ekleyeceksiniz? Yine aynı şekilde buradan artıya basıyorsunuz arkadaşlar ve burada video yakalama aygıtı yazıyor. Video yakalama aygıtına bir kez tıklıyorsunuz. Burada video yakalama aygıtına isim veriyorsunuz. Benim normalde webcam'im yok. Sizler için telefonumu webcam yaptım arkadaşlar. Sizler de telefonunuzu webcam olarak kullanabilirsiniz. Kameram yazıyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu düzenlerken fark ettim. Şimdi burada kamera tam ayarların olduğu yere gelmiş. Şunu göstermek istemiştim size. Şimdi Iron Webcam var bende. Burada eğer Iron Webcam veya normal webcam'iniz otomatik olarak çıkmazsa buradan aygıttan tıklıyorsunuz ve seçiyorsunuz. Yapmanız gereken tüm işlem bu kadar. Daha sonra bunu genellikle sağ üst köşede konumlandırır YouTuber'lar. Bilginiz olsun. İsterseniz sağ üst köşede veya sol alt köşede veya sağ alt köşede konumlandırdıktan sonra sadece yapmanız gereken şuradan kilitlemek. Dokunulmaz olsun. Dilerseniz buraya bir de çerçeve koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.